Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Berkay. Herkese merhabalar. Bugün daha çok yeni olan taze ve güzel bir gelişmeyle karşınızdayız. Acun Ilıcalı önderliğinde eneftio isimli yeni bir NFT market pazarı kuruldu. Bunun haberi daha dün gece geldi ve hemen sitesi aktif hale geldi. Sitesi daha başlangıç aşamasında olduğu için yapabileceklerimiz sınırlı. Ancak biz erkenden gelelim, bir hesap oluşturalım istedik ve yarın bir gün erken kullanıcılara bir airdrop veya daha farklı fırsatlar olursa bunlardan yararlanalım istedik. O yüzden bugün videomuzda şöyle genel bir bakış yapacağız, bir hesap oluşturacağız. Ayrıyetten site geliştikçe biz de gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Özellikle sırf bunu NFTO'yu duyarak bu videoyu izliyorsanız ve blockchain, NFT'ler hakkında hiçbir bilginiz yoksa kesinlikle kanalımızı takipte kalmanızı öneririm. Bu sitede nasıl alım satım yapabilirsiniz, NFT nedir, ne değildir, NFT'lerle neler yapılır, hepsi hakkında gayet güzel içerikler bulabilirsiniz ve yenilerini de eklemeye devam edeceğiz. Bunu da hatırlatalım ve hemen başlayalım. Bakın siteye ilk olarak girdiğimizde gayet şık, sade ve sanatsal bir tasarım bizi karşılıyor. Adı da güzel, eneftio gayet ağza oturan, hepimizin aklında kalabilecek güzel bir isim olmuş. Burada birkaç tane NFT'lerden örnek koymuşlar ve altlarına da Ethereum'un simgesini yerleştirmişler. Ve hemen burada da NFT nedir, ne işe yarar diye bir buton var. Buna tıkladığımızda bakın burada sıkça sorulan sorular ve bunların kısa kısa yanıtlarını bulabiliyorsunuz. NFT nedir diye soracak olursak böyle bir cevap vermişler. Bakın burada yine bir sürü farklı soruların cevabı var. Ben size buradan kısaca önemlilerini özetleyeyim. Öncelikle buradaki NFT'ler Polygon ağı ile çalışacak. Bakın bununla ilgili olan eneftio hangi blok zincir teknolojisini kullanıyor sorusuna yüksek işlem gücüne sahip Polygon blok zincir teknolojisini kullanmaktadır demişler. Bu bizim için güzel bir şey çünkü Polygon ağını seviyoruz. Kullanımı kolay, fee'leri düşük ve hızlı da olan bir ağ. O yüzden bu gayet güzel olmuş. Yine bir sürü farklı bilgiye isterseniz siz de buradan ulaşabilirsiniz. Bakın geri dönelim ve isterseniz gelin bir hesap oluşturalım. Burada ben hesabımı oluşturdum. Bunun için diğer tarayıcıya geçeyim. Bakın hiç hesap oluşturmayan bir kişinin hemen katıl butonuna tıklayarak hesabını oluşturması sadece saniyelerini alır. Burada hemen katıl butonuna tıkladığınızda sizden istediği sadece telefon numaranız ve isminizle soy isminiz. Buradaki bilgileri girdikten sonra buradaki iki butonu da onaylamanız gerekiyor ve daha sonra NFT dünyasına gir seçeneğine tıkladığınızda sizin buraya girmiş olduğunuz telefon numarasına bir doğrulama linki yolluyor. Sizler buradaki bilgileri girdikten sonra onaylama yapmak için telefonunuza gelen linke gitmeniz gerekiyor.
Telefonunuzdan o linki açtığınızda direkt zaten tarayıcıya yönlendiriyor ve hesabınız aktif hale geliyor. Ben kendi bilgilerimi girdim ve hemen hesabımı onayladım. Şu an için yapılabilecek tek şey burada örnek olarak girdikleri NFT'leri incelemek ve bunlara sadece şu an beğenebiliyoruz. Bakın mesela All Star Ünlüler adındaki bu seriye gidelim, hepsini görelim. Ünlüler ve gönüllüler olmak üzere iki farklı bölüm açmışlar. Bakın burada incelediğimizde Survivor yarışmacılarının kendilerine ait NFT'leri görebiliyoruz. Hemen Elif Gören'e tıklayalım ancak tıklamadan önce bir uyarı geçeyim. Çok yüksek sesli bir müzik koymuşlar. Eğer kulaklığınız takılıysa kesinlikle çıkarıp da buna girmenizi öneririm. Çünkü gerçekten kulakları acıtacak bir yükseklikte. Bakın tıkladım ve buradan sesini kapattım. Daha sonrasında da burada gördüğümüz sayfada Elif Gören ve Elif Gören'in 14 Şubat 1990'da Bursa'da doğduğuna dair bir bilgi var. Buradan 384 kişi bunu beğenmiş. Biz de beğenelim, 385 yapalım. Ve bakın açıklama olarak da 2012 yaz olimpiyatlarında ülkemizi temsil ettiğinden bahsetmiş. Sizler de isterseniz girebilirsiniz. Hesap oluşturduktan sonra istediğiniz yarışmacıları beğenebilirsiniz ve bu şekilde devam edebilirsiniz. Şu an için herhangi bir şekilde site içerisine para yükleme veya kripto para yükleme şansımız yok. Ancak sık kullanılan sorularda yine gördüğümüz kadarıyla sitenin kendi içerisinde bir cüzdan olacağını ve direkt kredi kartıyla veya havale ile Türk lirasını buraya yatırıp bu Türk lirasıyla da NFT alım satım işlemlerini gerçekleştirebileceğimizi söylemişler. Muhtemelen daha sonrasında buraya bir cüzdan entegrasyonu da gelecektir. Mesela MetaMask içerisine kurmuş olduğumuz Polygon ağ ile birlikte buradaki NFT'leri istediğimiz yere transfer edebiliriz veya istediğimiz bir yerden Polygon ağındaki NFT'mizi alıp buraya transferini belki de gerçekleştirebileceğiz. Bununla ilgili bütün gelişmeleri zaten yayınlandıkça biz de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik site içerisinde yapabileceklerimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.